Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Excel'de hücrelerde oluşan yazım hatalarını düzeltmek ile ilgili kullandığımız bir takım formülden bahsedeceğim. Bunlardan e, birincisi KIRP formülü. KIRP formülü bizim hücrelerimizin başında oluşan, sonunda oluşan boşlukları veya arada birden fazla kullanılan boşluk karakterlerini e, silerek baştaki ve sondakileri kaldırmaya ve arada fazla olan boşlukları da tek bir boşluğa düşürmeye yarıyor. Formülümüzü yazıyoruz. Eşittir KIRP diyoruz. Ve düzenlenmesini istediğimiz hücreyi seçip parantezi kapatıyoruz. Bu şekilde tüm boşluklar tek bir boşluk haline geldi. Baştaki boşluklar kaldırıldı ve sondaki boşluklar kaldırıldı. Bu yazıları da biz eğer tamamını büyük harf görmek istiyorsak büyük harf formülünü kullanıyoruz. Eşittir büyük harf. Evet, düzenlenmesini istediğimiz hücreyi seçiyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Daha sonra diğer hücrelerimize bunu uyguluyoruz. Eğer bu yazıların tamamını küçük harf olarak görmek istiyorsak eşittir küçük harf yazıyoruz. Düzenlenmesini istediğimiz hücreyi seçip parantezimizi kapatıyoruz. Ve formülümüzü sona kadar uzatıyoruz. Bir diğer formülümüz ise yazım düzeni. Benim en bu tip düzeltmelerden çok kullandığım e, biçimdir. Hücrelerin içerisindeki kelimelerin baş harflerini büyük yazar, gerilerini küçük yazar. Eşittir yazım düzeni diyoruz. Düzenlenmesini istediğimiz hücreyi seçip parantezimizi kapatıyoruz. Bu şekilde daha uzun tablolarda daha e, düzgün veriler ve raporlamaları sunmak adına yazıların daha anlaşılır ve biçimleri daha düzgün hale getirmek için bu formülleri kullanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sayfamıza destek vermek için lütfen abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni bilgilerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.